Battalgazi Belediyespor on branşta mücadele etmektedir. Bu branşlar arasında futbol on sekiz takımımız da futbolda Malatya şampiyonu oldu, namağlup şampiyon oldu. Futbol takımımız bu sene çok iyi hazırlandı. Depremden önce şampiyonluğumuzu ilan etmiş ve kupamızı almıştık. Birinci kademe, Türkiye Şampiyonası birinci kademe maçlarına hazırlanıyorduk ki altı Şubat'ta asrın felaketiyle karşılaştık. Bu depremde tabii ki Malatyalılar gibi bizim Battalgazi bölgesinde de büyük yıkımlar oldu. Bu yıkımlar içerisinde bizim çok sevdiğimiz beden eğitimi öğretmeni, ayrıca belediye sporumuzun da, Battalgazi Belediye sporumuzun da antrenörü olan Erdal Doğaner hocamızı depremde kaybettik. Bundan dolayı çok üzüntülüyüz. Erdal Doğaner hocamız gerçekten de iyi bir insandı. Kendisi depremde arkadaşlarını kurtarmak için gittiğinde enkaz altında, ikinci depremde enkaz altında kalarak yaşamını yitirdi. Biz bu esasda şampiyonada yapacağımız başarıyı Erdal Doğaner hocamıza ithaf edeceğiz. Biz Battalgazi Belediyespor olarak U on sekiz takımımız Tokat iline gideceğiz yarın sabah inşallah. Burada centilmence güzel bir şekilde bir turnuvayı atlatmak istiyoruz. Çocuklarımız iyi hazırlandı. Battalgazi Belediyespor bu yönden çok şanslı. Belediye Başkanımız Osman Güder bize büyük destekler veriyor. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Bütün spor branşlarında arkamızda duruyor. Ayrıca Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nde çalışan diğer personel de bize, Gençlik Spor ve Gençlik ve Spor Müdürlüğü'nde çalışan personel de bize büyük destekler veriyor. Herkese teşekkür ediyoruz.
Ligin en başından beri çalış, çalışmalarımıza son hız devam ediyoruz. Hem fiziksel olarak hem de duygusal olarak bayağı bir ilerleme kat ettik. Ama maalesef Ligin ortalarına doğru bir deprem felaketi yaşadık. O deprem felaketi bizi hem fiziksel olarak hem de psikolojik olarak bayağı bir geriye attı. Ee, ama şampiyona gideceğiz. Bunun için elimizden geleni de yapacağız orada da. Grup atlamak için hem de Türkiye şampiyonasını en iyi şekilde halletmek için, kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Ee, maalesef depremde herkes gibi biz de birçok arkadaşımızı, ailemizden insanları kaybettik. Ee, onlardan biri de maalesef Battalgazi Belediyespor'da bize hocalık yapan Erdal Doğaner'di. Ee, ligin ortalarına doğru bu deprem felaketi olduğunda enkazlara yardım ederken başına enkaz düşmesi sonucu maalesef hayatını kaybetti. Bu şampiyona aslında bizim için çok anlamlı. Çünkü bir nevi onun için, onun e, öbür dünyada Allah nasip ederse cennete gidecek çünkü kendisi. Onun için elinden geleni yapacağız ve onu gururlandırmak istiyoruz. Alacağımız başarı kesinlikle ona armağan olacak ve bizim şu an şampiyona gitmemizdeki aslında amaçlarımızdan biri de e, onun bu yolda bize çok emeği var. Hem duygusal olarak hem de psikolojik olarak çok mükemmel bir antrenördü. Ona armağan edeceğiz.
E, ligimiz e, zordu, rakiplerimiz de zorlayıcıydı. Güzel bir sezon oynadık. E, takımcak başarılı bir sezon geçirdik. Battalgazi Belediyesi'nin destekleriyle birlikte. Her zaman e, arkamızdalardı. E, yokluklarını hiç hissetmedik. Değerli başkanımız, e, İsmet Başkanımız, Osman Başkanımız hep yanımızdalardı. Onlara da teşekkür ediyoruz. E, deprem tabii ki etkiledi. E, ailelerimizde takımcak kayıplarımız da oldu. Ama futbol oynamak bizi söylediğiniz gibi biraz uzak tuttu her şeyden. Yani futbolla biraz e, yaralarımızı sarmaya çabaladık. E, takımcak hedefimiz en üstlere çıkmaya çalışacağız elimizden geldiğince. E, ne kadar iyi bir performans sergiler, ne kadar üst turlara yükselirsek bizim için çok büyük başarı olur. Söylediğiniz gibi depremden çıkan e, biraz e, hazır olmayan bir süreçten geçtik. Elimizden geldiğince idmanlarımızı yaptık. İnşallah iyi olur. En, en üstlerde oynamak isteriz.